Bir ilişki içindesiniz ama bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorsunuz. İçgüdüleriniz bir şeylerin ters gittiğini söylüyor. O, geçmişi hakkında sorular sorduğunuzda veya sıradan sohbetlerde başka erkeklerin isimlerini bahsettiğinde çok ketum davranıyor. Güvenilir bir ilişki arıyorsanız bir tuzağa düşüyor olabilirsiniz, ancak sizi bundan kurtaracağım. Eğer onun birden fazla cinsel partneri olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız, bazı işaretlere dikkat edin. Bu on işaret size onun geçmişte nasıl yaşadığı hakkında doğrudan ipuçları verecek. Unutmayın, bu yargılamakla ilgili değil, duygularınızla oynamayacak ve uzun vadeli bir ilişkiye bağlanacak doğru partneri bulmakla ilgili. Bu nedenle videonun sonuna kadar bizimle kalın ve bir ilişkiye başlamak için buna değip değmeyeceğini veya en kısa sürede bağları kesmeniz gerekip gerekmediğini öğrenin. Ayrıca bir ilişkiniz yoksa veya ilişkinizde ipleri elinize almak istiyorsanız yeni e-kitabım olan Kadın Avcısı'nı şiddetle tavsiye ederim. Sizi temin ederim. Bu kitabı okuduktan sonra eski siz olmayacaksınız. İlişkilerinizde daha güçlü, daha aktif veya ilişkiniz yoksa bile kendinize nasıl değer katıp yeni kadınlarla tanışmanızı sağlayacak püf noktalar ve tavsiyelerle dolu bir kitap. Bu kitabı şimdi açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Birinci, fiziksel yakınlık konusunda çok rahat hissediyor. İlk samimi anınız inanılmaz yerine endişe verici oldu. Evet, inanılmaz olmasını bekliyordunuz, ancak beklenmedik bir şekilde çok fazla oldu. Fiziksel yakınlık konusunda çok rahat ve cesur olabilir, bu da daha önce birçok deneyim yaşadığını gösterebilir. Eğer kafanız karıştıysa açıklayayım. İlk adımı atmak yerine profesyonel bir şekilde başlatıyorsa bu deneyimi olduğunu gösterebilir. Sarılmalardan ve öpücüklerden kaçınmaz, hatta daha ileri veya tuhaf hareketlere açıktır, önerdiğiniz her şeyi kabul eder. İçgüdüleriniz onun fiziksel yakınlıkta fazla deneyimli olduğunu söylüyorsa, göz ardı etmemeniz gereken bir işaret olabilir. Ancak hemen sonuçlara varmayın, o doğal olarak daha dışa dönük ve yatakta yetenekli olabilir. Bu nedenle doğru partner olup olmadığını anlamak için diğer işaretlere de dikkat edin. iki. Duygusal yakınlıktan kaçınıyor. Bazen ne kadar güçlü olursa olsun bir erkek duygusal olarak savunmasız hissedebilir ve bu boşluğu doldurmak için partnerini arar. Ruhsal bağlantı ve duygusal destek, çiftlerin zor zamanları birlikte aşmasına yardımcı olduğu için bir ilişkide önemlidir. Ancak partneriniz duygusal bağlantıya yanıt vermiyorsa ne olur? Bir kadının birden fazla cinsel partneri varsa genellikle bu davranışı gösterir ve duygusal yakınlıktan kaçar.
Duygusal bağlantıyı gerçekten kaçındığını nasıl anlayabilirsiniz? Derin bir konuşma yapmaya çalıştığınızda hafif sohbetleri tercih ediyor, konuyu hızla değiştiriyor veya duygular hakkında konuşmaktan kaçınıyorsa, duygusal yakınlıktan kaçınıyor olabilir. Çabalarınızın boşa gittiğini hissediyorsanız, denemeyi bırakmanın zamanı gelmiş olabilir. Ancak bu da onun daha ketum olduğu veya duygusal olarak incinmiş olabileceği anlamına gelebilir. Karar vermeden önce ona biraz daha zaman tanımalısınız. Üçüncü, belirsiz veya tutarsız hikayeler anlatıyor. Geçmişte birden fazla cinsel partneri olabileceğinin önemli bir işareti, hikayelerinde tutarsızlıklar olmasıdır. Aylarca birlikte olduktan sonra bile geçmişini açıkça paylaştığından emin olamıyorsanız ve paylaştığı şeyler belirsiz veya tutarsızsa, bu bir işaret olabilir. Örneğin, bir gün bir hikaye anlatabilir ve ertesi gün farklı bir hikaye anlatabilir. Bu tutarsızlıklar, birden fazla erkek adı anmak, uzun süreli bir eski sevgiliden bahsetmek ve sonra hiç ciddi bir ilişkisi olmadığını söylemek veya eski bir partnerle paylaştığı bir hobiyi şu anki ilgilerine uymayan bir şekilde tanımlamak gibi durumları içerebilir. Herkes eski ilişkilerini hatırlamaktan hoşlanmaz, bazıları sizinle olan mevcut duruma odaklanmayı tercih edebilir. Ancak belirsizlikleri veya tutarsızlıkları sizi güvensiz veya şüpheci hissettiriyorsa, nazik bir şekilde keşfetmeye değer. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Bu konuyu ciddi bir şekilde onunla konuşun ve geçmişini netleştirmesini isteyin. Gerçekten ilişkiye ilgi duyuyorsa, tepkisi kelimelerinden daha tatmin edici olacaktır. Dürüstçe açılır ve boşlukları sıcaklık ve açıklıkla doldurursa, bu harika bir işarettir. Ancak tutarsız hikayeler anlatmaya devam ederse, bu onunla ayrılmanız gerektiğini gösterebilir. dört. Son dakika planlarını sık sık değiştirir. Planları son anda iptal etmesi daha sık yaşanıyor mu? Bu dalgalanmalar borsa kadar sinir bozucu olabilir. Bunun neden olduğunu merak ettiniz mi? Açık sebeplerle planların bir iki kez iptal edilmesi anlaşılabilir, ancak bu sürekli oluyorsa kesinlikle bir şeyler yanlış. Ayrıca bu iptaller için her zaman belirsiz nedenler sunar. Sürpriz bir toplantı çıktığını söyleyebilir, ancak sürpriz toplantılar bu kadar sık olmaz. Veya bir arkadaşının şehre geldiğini söyleyebilir, ancak bu arkadaşın kimliğini açıklamamak için çok dikkatli davranır. Onun bu şekilde sizinle oynamasına izin vermemelisiniz. Açıkça ilişkinizi bir şeyin önüne koyuyor ve bu göz ardı edilemeyecek bir işarettir. Hepimizin yoğun hayatları olduğunu ve beklenmedik şeylerin olabileceğini unutmayın. Belki de öngörülemeyen saatlerde çalışan bir işi var veya zor zamanlar geçiren yakın bir arkadaşının desteğine ihtiyaç duyuyor. Ancak bu son dakika iptalleri bir alışkanlık haline geliyorsa ve kendinizi dışlanmış veya önemsiz hissediyorsanız bir konuşma yapmaya değer.
Yine burada anahtar iletişimdir. Sakin bir şekilde yaklaşın ve neden planları tekrar tekrar iptal etmek zorunda kaldığını sorun. Bunun sizin için kabul edilemez olduğunu ve birlikte çözüm bulmanız gerektiğini bildirin. Beşinci, sık sık sizi önceki partnerleriyle kıyaslar. Bir ilişkiye ilk kez giren bir kadın asla sizi başka biriyle kıyaslamaz çünkü tek bildiği sizsinizdir. Ancak geçmişte birden fazla partneri olan bir kadın bir noktada sizi eski sevgilileriyle kıyaslayabilir, gönüllü veya istem dışı olarak. Sizi önceki erkek arkadaşlarıyla kıyasladığını nasıl anlayabilirsiniz? Evde pişirdiğiniz bifteğin eski sevgilisiyle yediği biftekten daha iyi olduğunu veya bir eski sevgilisinin sevdiği bir aktiviteyi sizin hiç önermediğinizi söyleyebilir. Bir tartışmada kusurlarınızı eski sevgilisinin kusurlarıyla kıyaslayabilir. Bu kıyaslamalar ne kadar ince olursa olsun kendinizi güvensiz hissettirebilir. Önemli olan bu kıyaslamaların sizin hatanız olmadığıdır. Birden fazla partnerle vakit geçiren bir kişi bir noktada onları kıyaslamaya başlayacaktır. Ona sizinle oyun oynayamayacağını bildirmeniz gerekiyor. Sizi düzenli olarak başkalarıyla kıyaslıyorsa basitçe onu terk edin ve onun sadece başka bir adam olmadığınızı bilin. Altıncı telefon kullanımı konusunda çok gizli. Partnerinizin telefonu aniden en değerli eşyası haline gelir. Sizin yanınızdayken telefonu yüzüstü koyar, hızlıca ekranı değiştirir veya sizin yanınızda telefonla konuşurken çok özel davranır. Bu davranış şüpheli olabilir ve bir şeyler sakladığını düşündürebilir. Telefonunu sizden uzak tutmasının nedenleri çeşitlidir. Hala bazı eski sevgilileriyle iletişimde olabilir veya geçmişinden gelen sohbet geçmişine veya görüntülerine erişim sağlamanızı istemiyordur. Telefonunu görmek istediğinizde dramatik hale gelebilir çünkü bunu ona güvenmiyormuşsunuz gibi yorumlar. Bu, telefonunu artık soramayacağınız zorlu bir duruma yol açabilir. Bir sonuca varmadan önce her zaman farklı bir hikaye veya mantıklı bir açıklama olabileceğini düşünmelisiniz. Herkes biraz mahremiyeti hak eder ve bazı insanlar sadece kişisel alanlarına çok değer verir. Belki iş görüşmeleri vardır veya yalnız zaman geçirmeyi değerlendiriyordur. Ancak ilişki yeterince güçlü olduğunda çiftlerin birbirlerinden telefonlarını saklamalarına gerek kalmayacaktır. Zaman tanıyın ve zamanla değişip değişmediğini gözlemleyin. Aksi takdirde telefon aktivitelerini doğruladıktan sonra ondan ayrılmakta tamamen haklı olacaksınız. yedi. Fiziksel görünüşüne çok dikkat ediyor. Telefonu hakkında ketum olmasının yanı sıra hem kendi hem de sizin görünüşünüze çok dikkat ediyor olabilir. Hazırlanmak için önemli bir zaman harcıyor, sürekli yansımasını kontrol ediyor veya sık sık başkalarının görünüşünü övgüyle karşılıyor ve kendi görünüşüyle gurur duyuyor.
Birinin görünüşüne dikkat etmesi sağlıklıdır. Ancak bu, geçmişte diğer çekici erkeklerle birlikte olduğuna ve şimdi fiziksel görünüme odaklanmanın cinsel geçmişiyle ilgili olduğuna inanabileceği anlamına da gelebilir. Kendi görünüşüne veya başkalarının görünüşüne çok fazla odaklanması, içten ziyade dış görünüşe daha fazla önem veren biri olduğunu gösterebilir. Aşırı durumlarda fiziksel görünüşünüzü eski sevgilisi veya telefonundaki rastgele biriyle kıyaslayabilir. Duygusal derinlik gerektiren konular yerine kendisini başkalarıyla kıyaslamaya harcıyorsa nedenini sorma hakkınız vardır. Bu konuyu ciddi bir şekilde tartıştıktan sonra bile yüzeysel sohbetlere devam ederse bu sizi güvensiz hissettirdiğini ve durması gerektiğini bildirin. Aksi takdirde karar vermek için çok geç olmadan ondan ayrılmak daha iyi olacaktır. Unutmayın ki bazı insanlar doğal olarak daha görünüşe odaklıdır. Bu nedenle eğer bu şekilde davranıyorsa ve geçmişi size çok açık ve netse, bu sadece kişiliğinin bir parçasıdır ve bunu kabul etmesi gerekmektedir. Sekizinci cinsel sağlık hakkında konuşmaktan kaçınıyor. Cinsellik hakkında konuşmak garip olabilir, ancak bu son derece önemli bir konudur, özellikle cinsel sağlık söz konusu olduğunda. Her çiftin bunu tartışması gereklidir. Çünkü bu hem güvenli cinsel uygulamalar konusunda aynı sayfada olmalarını sağlar, hem de cinsel arzular ve ihtiyaçlar hakkında açık iletişim kurmak için bir alan yaratır. Peki, eğer hiç cinsel sağlık hakkında konuşmak istemiyorsa ne olur? Bu, bir şeyler sakladığını ve sizi neden böyle hissettirdiğini merak etmenize neden olabilir. Cinsel sağlık hakkında konuşmaktan kaçınması, geçmişiyle ilgili bir şeyler sakladığı anlamına gelebilir. Birden fazla partneri olması, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara yakalanma olasılığını artırır ve bunu size bulaştırma olasılığı, bu konuyu sessiz tutmak istemesine neden olabilir. Ayrıca, önceki cinsel geçmişi veya kullandığı doğum kontrol yöntemi hakkında yargılanmaktan kaçınmak isteyebilir. Ancak, cinsel sağlık her ne pahasına olursa olsun tartışılmalıdır. Hem sizin hem de onun iyiliği için ve önceki partnerleri olup olmadığı hakkında daha güçlü ipuçları almak için. Bu nedenle doğrudan bir yaklaşım benimseyin ve bu konuların tartışılması gerektiğini açıkça belirtin. Aksi takdirde ilişkinin devam edemeyeceğini belirtin. Korksa da sorularınızı cevaplamaya başlarsa, bu iyi bir işarettir. Ancak savunmacı hale gelir ve belirsiz cevaplar verirse daha zor hale geliyor demektir ve bu zor kararı vermek sizin için daha kolay olur. dokuz. Sizi arkadaşlarıyla tanıştırmaktan kaçınıyor. Partnerinizin arkadaşlarıyla tanışmak büyük bir adımdır. Çünkü bu, hayatındaki önemli insanlarla bağlantı kurma ve sosyal çevresine dahil olma fırsatıdır. Ancak partneriniz, arkadaşlarıyla tanıştırmak konusunda isteksiz veya bunu tamamen kaçınıyorsa ne olur? Her seferinde bahane uyduruyor veya bu konuyu her açtığınızda konuyu değiştiriyor olabilir.
Bu, hayatında sizden önemli bir şeyler sakladığını gösteren çok doğrudan bir işarettir. Bir kadın sizinle gerçek bir ilişki içindeyse sizi herkese tanıtmak ister. Sadece daha büyük bir risk olduğunda sizi arkadaşlarıyla tanıştırmaktan kaçınır. Arkadaşlarının geçmişi hakkında bilgi sızdırmasından korkuyor olabilir veya bu arkadaşlarından biriyle daha önce ilişki yaşamış olabilir ve bunu size söylemek istemiyor olabilir. Bu nedenle arkadaşları hakkında sorduğunuzda konuyu değiştirir veya şakayla geçiştirir. Bu, sizi karışık hissettirebilir veya onun arkadaşları hakkında konuşmayı bile değerli görmediği için kendinizi aptal hissettirebilir. Sebebi ne olursa olsun, arkadaşlarını saklaması göz ardı edilemez. Belki bazı arkadaşlarıyla doğrudan iletişim kurmak, onun kim olduğunu daha iyi anlamanızı sağlayabilir veya bu konuyu doğrudan onunla konuşabilirsiniz. Bu konuşma ilişkinin devam edip etmeyeceğine karar verecektir. onuncu Öncelikleri değişir ve sizi dışlar. Bir ilişkiye girdiğimizde partnerimiz bizim için en önemli kişilerden biri haline gelir. Öncelik haline gelirler. Psikoloji böyle işler. Ancak sizi dışlanmış veya öncelikleri arasında olmadığınızı hissettiriyorsa ve sürekli olarak listenin en altına itilmiş hissediyorsanız, bu sadece başka insanların dikkatini çekmeye devam ettiği anlamına gelir. Bazen öncelikleri için geçerli nedenler olduğunu düşündürse de bu her zaman böyle olmayabilir. Örneğin, tüm boş zamanını yeni arkadaşlarla geçirmeye başlayabilir, birlikte yaptığınız planları ihmal edebilir veya hobilerine öncelik vererek sizi dışlanmış hissettirebilir. Önceliklerinin gerçek olup olmadığını veya sadece sizin bir öncelik olmadığınızı anlamanızı sağlar. Eğer bu işaretlerin birçoğunu görüyorsanız, geçmişte birden fazla cinsel partneri olduğunun açık bir işaretidir. Unutmayın, bu onu yargılamakla ilgili değil, sizin bunu kabul edip edememenizle ilgilidir. Bu sizin için çok fazlaysa, vedalaşmanın zamanı gelmiştir. Hiçbir zaman bir sonuca varmak için acele etmeyin. Bazı işaretler gözlemlerseniz, her zaman başka bir açıklama olabilir. İlişkiye biraz zaman tanıyın, onu daha fazla tanıyın ve sizin için iyi bir partner olup olmadığını anlayın. Aynı zamanda daha azına razı olmayın. Daha derin bir bağlantıyla uzun vadeli bir ilişki arıyorsanız, sizinle oyun oynayan bir kişiye asla şans vermeyin. Unutmayın, siz büyük değere sahip bir adamsınız. Bonus ipuçları, sosyal medya aktiviteleri. Partnerinizin sosyal medya hesaplarını gözden geçirmek, geçmiş ilişkileri hakkında bilgi verebilir. Eski fotoğraflar, etiketlendiği gönderiler ve geçmişte yaptığı yorumlar, önceki partnerleri hakkında ipuçları sağlayabilir. Eski mesajlar ve sohbetler. Geçmiş mesajlaşma ve sohbetleri incelemek, önceki ilişkiler hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlayabilir.
Partnerinizin bu konuda ne kadar açık olduğunu gözlemlemek, geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olabilir. Seyahat hikayeleri. Partnerinizin sık sık seyahat ettiğini söylüyorsa, bu seyahatlerin kimlerle yapıldığını ve hangi amaçla gerçekleştirildiğini sormak önemlidir. Eski sevgilileriyle yaptığı seyahatler hakkında bilgi edinmek, geçmiş ilişkilerini anlamanızı kolaylaştırabilir. Eski fotoğraflar ve hatıralar. Partnerinizin evinde veya telefonunda eski fotoğraflar ve hatıralar bulursanız, bunlar hakkında konuşmak, önceki ilişkileri hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olabilir. Bu fotoğrafların kimlerle çekildiğini ve hangi dönemde çekildiğini öğrenmek önemlidir. Cinsel geçmiş konusunda açıklık. Cinsel geçmişini açıkça konuşmak, partnerinizin geçmişteki ilişkileri hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Cinsel sağlık ve korunma konularında açık bir iletişim kurmak, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlar. İlişki süresi ve dönemleri, partnerinizin geçmişteki ilişkilerinin ne kadar sürdüğünü ve hangi dönemlerde olduğunu öğrenmek, onun ilişkilere nasıl yaklaştığını ve ne tür deneyimler yaşadığını anlamanızı sağlar. Duygusal istikrar, partnerinizin duygusal istikrarını gözlemlemek, onun geçmiş ilişkilerinin ciddiyeti hakkında ipuçları verebilir. Duygusal dalgalanmalar ve ani ruh hali değişiklikleri, geçmişte karmaşık ilişkiler yaşadığını gösterebilir. Aile ve arkadaş görüşleri, partnerinizin ailesi ve arkadaşlarıyla tanışmak, onun hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Onların gözlemleri ve anlatıları, partnerinizin geçmişi hakkında daha geniş bir perspektif sunabilir. Kendine güven ve bağımsızlık, partnerinizin kendine güveni ve bağımsızlığı, geçmiş ilişkileri hakkında bilgi verebilir. Kendine güvenen ve bağımsız bir birey, genellikle geçmişte çeşitli deneyimler yaşamış olabilir. Uzun vadeli hedefler, partnerinizin gelecekle ilgili hedeflerini ve planlarını öğrenmek, onun ilişkilere nasıl yaklaştığını ve ne tür bir geçmişe sahip olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Uzun vadeli hedefler, geçmişteki ilişkilerinin ciddiyeti hakkında ipuçları verebilir. Ekstra düşünceler, empati ve anlayış, geçmişteki deneyimler, kişinin bugünkü davranışlarını etkileyebilir. Partnerinizin geçmişine saygı göstermek ve anlamak, ilişkinizin daha sağlıklı ve güçlü olmasını sağlar. Empati ve anlayış, ilişkinin temel taşlarıdır. Kendinizi tanıyın. Kendi değerlerinizi ve beklentilerinizi bilmek, partnerinizin geçmişi hakkında daha sağlıklı bir perspektif geliştirmenizi sağlar. Kendinize karşı dürüst olun ve neyi kabul edip edemeyeceğinizi açıkça belirleyin. İletişim ve güven. Her şeyden önce, iletişim ve güven, sağlıklı bir ilişkinin temelidir.
Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşmak, geçmiş hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar ve ilişkinizin sağlam temeller üzerinde yükselmesine yardımcı olur. Bu bonus ipuçları, partnerinizin geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinmenize ve ilişkinizin sağlam temeller üzerinde yükselmesine yardımcı olabilir. Unutmayın, her ilişki farklıdır ve en önemli olan birbirinize karşı dürüst ve anlayışlı olmaktır. Bu mesajın sizin için faydalı olduğunu içtenlikle umuyorum. Bu kadar ileriye geldiğiniz ve videoyu bitirdiğiniz için sizi büyük ölçüde tebrik etmek istiyorum. Bu, bir insan olarak gelişmek istediğinizi gösteriyor. Videoyu beğendiyseniz yorum bırakın. Ne yorum yapacağınızı bilmiyorsanız, I dare yorumunu yapın ki videonun sonuna kadar geldiğinizi bileyim. Hala kanala abone değilseniz neyi bekliyorsunuz? Şimdi abone olun ve bize katılın. Dikkatiniz için teşekkürler.